Sevginiz veya o kişiden hoşlanmanız sizi daha az çekici bir hale dönüştürebilir mi? Dikkatini fazla verirsen evet dönüştürebilir. İşte bu noktada kendimizi yakalamak, fark etmek çok önemli arkadaşlarım. İlişkilerde dikkatinin ne zaman aşırıya kaçtığını bilmek zordur arkadaşım. Hoşlandığınız ve ilgi duyduğunuz birine karşı en belirgin gösterge dikkatinizdir. Bunu sosyal medyada görüyorsunuz zaten arkadaşlarım. İlk kim hikayene bakıyor, ilk kim beğeniyor, kim seni takipten çıkarıyor, kim engelliyor. Ne demek istediğimi anladın. O enerjiyi hissedersin arkadaşım. Dikkatle hoşlantı ve beğeni arasında bir orantı var bir kere. Şimdi bu yüzden dikkatin aşırısı ve azını iyi dengelemek gerekiyor. Çünkü kendine yüksek değer veren bir insan ilgisi ucuzlaştığında, beğenisi önemsizleşmeye başladığında uzaklaşmasını bilmelidir güzel arkadaşım. Belki bazen geri dönmemek üzere, belki geri dönmek üzere, o duruma göre değişir arkadaşlarım. Burada tutarlılık çok önemli. Şimdi biraz sohbet edelim isterseniz arkadaşlarım. Benim böyle sevgiyle ilgili bazı gözlemlerim var. YouTube'da da paylaştım aslında, Instagram'da. Bir kadın bir erkeğe saygı duyamıyorsa onu sevemiyor. Benim gözlemlerim. İnsan olarak sevmeyi kastetmiyorum. Bazıları sürdürür ama o adama baktığında bazen o hoşgörüyü gösteremez. Bazen hırçınlaşır, bencilleşir, daha kaba olabilir bazı durumlarda. O kişiye kızgındır. Çünkü içten içe şunu diyor olabilir: daha iyisini yapabilirdin. Şimdi bu tabii ki herkes için geçerli bir durum değil. Bir erkekte ise saygı almayı ister ama o kadını sevebildiyse tamamdır onun için. Yani öncelik sevgidedir. Kadın da saygıdan daha çok gidiyor. Da bir arkadaşım bana geçmiş yıllarda sana çok saygı duyuyorum demişti. Her şekilde. Ama durum böyle gelişti vesaire. Şimdi detaylarını açmayayım. Ama orada gizli kalmış bir sevgi var bak arkadaşım. Yani kadın sevgiyi saygı üzerinden alıyor. Şimdi bu sevgi, saygı, aşk, cinsellik, ilişkinin dinamikleri apayrı bir konu. Her ilişki dinamiğinde, sevgide, saygıda elbette karşılıklı olması gerekir. Ne demek istediğimi sen çok iyi anladın arkadaşım. Şimdi lafım erkek arkadaşlara. Bir kadının ilgisini ve enerjisini, sevgisini hızlı kazanmak istiyorsanız saygınlığınızı arttırın arkadaşlarım. Bu çok önemli bir şey ve o saygınlığınızı da kaybetmeyin. Kadınlar için de hoşlandığınız, saygı duyduğunuz ve sizi seven birini bulduysanız, tabii ki seviyorsanız da siz de bu sevgiyi bir sermaye gibi korumak gerekiyor. O kişi yanlış bir insan değilse. Hepimizde biraz suç var arkadaşlarım. İlgi ve onay beklemek elbette hakkınız ama bunun için can attığımız için suçluyuz arkadaşlar. İyi haber şu ki arkadaşlarım, takılmamayı, daha rahat olmayı, sakin olmayı ve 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 bu çok önemli bir şey. Kendimizi incitmeden, kendi canımızı acıtmadan daha güzel sevebilmeyi öğrenebiliriz arkadaşlarım. İşte bugün bu videoda sizlere bunları anlatacağım. yedi tane önemli başlıkta sunacağım sizlere. Tabii ondan önce her zamanki hatırlatmamızı bir yapalım diyeceğim ama aşağıda açıklamalar kısmında bazı arkadaşlar ben beğenelim arkadaşlar gibi telkin söylüyordum ya. Birisi şunu demiş: niye beğenin diye söylüyorsunuz?
Eskiden milyonlar izleniyordunuz. Getirisinden kaygınız olduğu için beğenin diye insanların aklına geliyor diye bir şeyler söylemiş orada. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Böyle dinleyen arkadaşlar için. YouTube camiasında bir raconu bu aslında. Milyon takipçisi olan kanallar bile diyor. Şimdi geçelim onu. Burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ben tabii ki anlattığım şeylerin sizler tarafından, insanlar tarafından beğenilmesini elbette isterim. Herkes vitrine çıkardığı ürünün, hizmetin, kitabının beğenilmesini, kabul edilmesini ister ama sadece benim niyetim bu değil ki. Beğenilmek için bunu yapmıyorum ki. O arkadaşa şunu söylemek istiyorum ya da böyle düşünenler varsa. Buranın anlamlı olmasını sağlayan üç bileşen var. Birincisi YouTube platformu. Yani YouTube olmasa, bu platform olmasa sizlerle bizler bir araya gelemeyiz, değil mi? Anlamsız olurdu. İkincisi benim varlığım. Burada bir şeyler anlatıyorum. Ben de var olmasam burada bir arada gelemezdik. Böyle bir dinamik oluşamazdı. Ve diğeri, bence en önemlisi sizlerin varlığı. Sizler olmasaydınız da burada benim kendi kendime anlatmamın da hiçbir anlamı olmazdı. O zaman kendim de yükleyip çekebilirdim. Elbette buradaki o enerjiyi birbirimizde hissetmek, o etkileşimi hissetmek önemli. Sizlerle benim aramdaki bağlantı için önemli. Bir sahneye çıktığınız zaman bir sürü izleyici vardır ve görürsünüz orada. Tek başına salonda konuştuğunuzda bu çok zor bir şeydir. E ben buradaki izleyicileri nasıl göreceğim? Beğenilerle göreceğim, izleyici sayılarıyla göreceğim. Dolayısıyla bunu derken amacım o etkileşim. Elbette ben bunun için yapmıyorum. Beni beğenin hadi şimdi. Bunun için değil yani mesele. Espriyi kaçırmamak lazım orada. O etkileşimi hissetmek. Bir de getirisinden bahsetmiş. Nedense böyle bilgi ve felsefi konularda anlatılanların kazanmasını bir kesim çok istemiyor bakın. Oysa ki yani görüyorsunuz, yani bir şey getiriyorsa aslında ben sevdiğim kişinin kazanmasını, maddi anlamda kazanmasını çok isterim mesela. Çünkü görüyorsunuz işte kamerayı yeniliyoruz, daha kaliteli bir görüntü alıyorsun, sesi yeniliyoruz, ekipmanları yeniliyoruz, ışık alıyoruz. İşte bir sürü kitap alıyorum, bir sürü eğitim alıyorum, daha çok okuyorum. Sana daha çok faydalı oluyorum ben aslında. Dolayısıyla güzel arkadaşım, o arkadaşlar için söylüyorum. Böyle düşünmeyen arkadaşlarım yüzlerce var biliyorum. Ama bunu deyip bazı arkadaşlar var. O yüzden söyleme ihtiyacı hissettim. O yüzden sana zaten geri dönecek, sana zaten geri dönüyor. O yüzden bence bunlar önemli. Böyle düşünmemek lazım. Daha geride tutmak isteyen kişiler böyle düşünür. Sevdiği, takip ettiği insanlar sevdiği, onayladığı kişilerin yükselmesini ister. Daha çok başarılı olmasını ister. Ama bizim ülkemizde böyle bir çekme olayı oluyor. Pek büyümesini istememe olayı oluyor maalesef. Ama bu zihniyette çoğunuzun da olmadığını biliyorum zaten. Bunu sadece o izleyen arkadaşlar yorum yaparsa onlar için söyledim. Anlatıyorum. Bu konuda da düşüncelerimi bilin istiyorum. Hani belki birilerine ilham olur, motive edici olur. Çünkü sizin enerjinizden bile etkileniyoruz diyen arkadaşlar oluyor. Benim bir hocam vardı. Derse girdiğimde adamın enerjisinden, özgüveninden inanılmaz bir enerji alırdım. Şarj olurdum resmen. Yani anlattığı içeriği bırak, onun ışığı bile, enerjisi bile beni çok etkilerdi. Hatta söyleyeyim, O D M eğitimlerini, kitabını alın. Tamer Dövücü bilge bir insandır. Kitabını da almanızı öneririm. Şimdi tüm dikkatlerinizi odaklayın. İlişkide birisi kararsızsa, kaygılıysa, kaçıyorsa, kendine değer katan, kendinden vazgeçmeyen kadınlar ve erkekler için de geçerli bu dediğim şey, nasıl davranıyorlar ve asla neleri yapmıyorlar? Şimdi onlara geçiyoruz.
Birinci nokta, yapışkanlık ilişkide uzaklaştırıyor. Yapışkan ve muhtaç enerjisinde bir ilişkide asla olmamak lazım arkadaşım. Belki kaygılı bağlanan bir partnerse karşındaki, genelde kaygılılar kaçınganları bulur. Bağlanma stilleri ilgili videomda izleyebilirsin. Kaygılı bağlananların hoşuna gidebilir. Ancak ne kadar yapışırsan üzerine bir süre sonra senden uzaklaşmaya başlayacaktır. Muhtaçlık enerjisi yaymaktan şunu kastetmiyorum. Partnerin sana destek olması değil. Duygusal çağrılarına yanıt vermesi hiç değil. Gerektiğinde muhtaçlık enerjisinde olmamaktan şunu kastediyorum. Yalnız kaldığında kendini özgür hissetmek, duygusal anlamda tek kaldığında kendi kendine yetebilmeni kastediyorum. Kendi ayaklarının üzerinde durabilmeyi kastediyorum aslında. Neler mesela muhtaçlık belirtisidir? Devamlı resim göndermen mesela partnerine. Devamlı şuradayım buradayım diye ona bilgi sormayı bırak. Kendin bilgi vermen. Bunu da neden yapıyorsun? Ondan o bilgiyi alabilmek için yapıyorsun aslında. Karşındaki partnerin bunu bilmiyor mu? Sen kendin bilgi verdiğinde de bu olur. Çok fazla aşırı. Bak, bilgi istemek hakkın ama her yerde rapor vermek ve her yerde böyle bir check ettirmek, böyle bir kontrol gözünün olması partnerinin üstünde bunu daraltacaktır. Kendi değerini bilen insanlar bunu yapmıyor. Bu ilişkide karşı tarafı boğacaktır arkadaşım. Aşırı sahiplenmek, aşırı kontrolcü olmak, gereksiz kıskançlık krizlerine girmek mesela. Muhtaçlık enerjisi yayar. Kolay vazgeçilemeyen bu enerjide olmuyorlar arkadaşlarım. Bu konuyla ilgili muhtaçlık enerjisinden özgürleşmekle ilgili videomu izleyebilirsiniz. Özellikle partnerin kaçan birisi ise onun üstüne değil, onu kontrol etmeye değil, onu rahat bırakmaya, onu özgür bırakmaya çok önemli bir şey. Kastettiğim şey devamlı mesaj atan, devamlı yanıt bekleyen ve devamlı arayıp dönmesini bekleyen sen olma. Bunu kastediyorum. Bununla da ilgili bir arkadaşım, kız arkadaşı da erkek arkadaşını da tanıyorum. Kız arkadaşımız diyor ki aradığı zaman ben geri dönmüyorum Erdem diyor. İşte arasın diyor. Ondan sonra dedim ki ne yapıyorsun? Taktik uyguluyorum diyor. Çocuğu da tanıyorum. Bana dediği şey ne biliyor musunuz? Bu şekilde yaparak benim güvenimi kaybediyor. Benim hayatımdaki dengeyi de bozuyor. Benim o anda onun sesini duymaya ihtiyacım var ve bana geri dönmüyor. Bu büyük bir saygısızlık diyor o erkek olan arkadaşım da. Ayrılmayı düşünüyor. Şimdi bakın, benim dediğim şey burada size bir taktik değil. Diyorum ki fazla gitme, fazla gittiysen azalt, az gittiysen biraz adım at diyorum. Dengeyi kurmak. Bu her yerde geçerli olan bir kural. Yoksa arkadaşlarım aradı, sonra geri dönme, bilmem ne, uzaklaş. Bunlar taktik ve partnerinizi erkek olsun kadın olsun taktiksel şeylerle kaçırabilirsiniz. Onun duygu durumu, ruh hali bambaşka şeyleri düşünüyor olabilir. Her zaman işe yarayan şeyleri kullanın. Denge her zaman işe yarar. Fazlaysan azalt, azsan birazcık adım at. İki, bağımsız bağlılar. Bu ifade önemli. Hem bağımsız ilişkiye ve partnerine bağlı. Bu da ilişkilerde genel geçer bir kural. Zaten bağımlıysan sıkıntı var demektir. Gene bağımlılıkla ilgili videom var. Detaylarına girmiyorum burada. O videodan izleyebilirsin. Bağımlılık durumunda ne yapman gerekiyor? Bağımlı olursan o ilişkide ışığın, enerjin, çekicilik öyle yavaş yavaş sönmeye başlar. Ne kadar bağımsız olursanız, ne kadar kendi işinize, gücünüze bakarsanız, kendi hayatınızda olursanız o kadar iyi oluyor ilişkilerde özellikle. İşte bunu yapabilmek için de vazgeçilmez olan insanlar ilişkide, özellikle kadınlar üç kendine yatırım yapıyor ve değişime açıklar ve enerjilerini devamlı artırıyorlar bu kadınlar. Kapalı değiller, Daha açık bir enerjileri var. Vücudunuzla başlayabilirsiniz. Bedeninizden zihninize gidebilirsiniz bunun için arkadaşlar. Mesela kendini sevmek diyorum ya hep videolarda. Size şunu sormak istiyorum. Medikal estetik ya da kozmetik, kendine bakmak, kendini sevmenin bir göstergesi midir? Evet, kendini sevmenin bir göstergesidir ama tuzu biberidir. Esas nedir biliyor musun? Ana menü kendi bedenine yatırım yapmaktır. Spor yapmaktır. Gençleşirsiniz de daha da iyi olur. Bakın. Ciddi anlamda yaptığınız şeyde o duyguyu, o enerjiyi hissedersiniz. Kendinle uğraşın olmaktan daha öte bir şey. Bir hayat felsefemiz olması lazım. Bir alışkanlık haline getirmeliyiz bedenimizle ilgili. Çünkü senin enerjini, senin kendine yatırım yaptığın için arkadaşım, kendine zaman, enerji, emek verdiğin için kendini sevmeye de başlıyorsun. Çünkü emek verdiğimiz şeyi severiz. Siz ne yapıyorsunuz? Kendinize yatırım yapmak yerine partnerinize daha fazla yatırım yapmaya başlıyorsunuz. Kendinize bakmak yerine ona daha fazla bakmaya başlıyorsunuz. Bunun sonucunda ondan alacağınız sonuçla aslında kendinizi iyi hissetmeyi seçiyor çoğu arkadaşım. Oysa ki sen yatırımını kendine yap, sen kendini iyi hissettikten sonra bir şeyler yap. Bu yüzden bu ayarlama çok önemli. Sen kendine yatırım yapmayı bırakıp sadece partnerine odaklanmaya başladığında kendini şarj edemezsin ondan alacağın davranışlarla. Tam aksine bir süreden sonra sana iyi gelse de bir süreden sonra alamadığını gördüğünde tükenmiş hissedersin arkadaşım. Dördüncü nokta, aşırı fedakarlık cazibeyi, şehveti azaltıyor, şefkati arttırıyor. Karşınızdaki kişinin daha önceki videolarda bahsetmiştim, annesi gibi algılamasına neden oluyor. Ve bu arada şefkat önemlidir, fedakarlık önemlidir ama ben size aşırısını söylüyorum. Aşırısı şehveti öldürüyor. Aşırısı o cazibeyi, o dinamik enerjiyi yok etmeye başlıyor arkadaşlar. Bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Bu yüzden fedakarlık ve bencillik dengen ne durumda? Ne kadar kendinden çok fazla taviz veriyorsun? Kriterimiz şu: kendi zamanından, enerjinden, bedenini tüketecek, sana kalmayacak kadar yapmamak bunu. Şehvet ve şefkat dengesinden hep bahsederim. Zor günlerde evet şefkat önemlidir ve bunu arayacak partnerin. İki taraf da arar. Ama güzel günlerde de o şehvet enerjisini arayacaktır. Daha önce aile danışmanlığı eğitiminde sanıyorum ki bizim bir hocamız söylemişti. Erkek beyni erotizm, işte kadın beyni de romantizm isterdi. Sonra baktım bunu sanıyorum ki Cem Keçe söylemiş aslında. Yani benim bir tespitim değil. O yüzden gerçekten de bu önemli. Onu canlı tutmak. Hatta bunun için işte iç giyimlerden falan bahsedilir cinsel terapide ve o noktada canlı tutmak çok önemli. O enerjiyi de çok iyi arttırabiliyorlar, şehvet enerjisini. Şimdi beşinci başlık, toksik enerji ve negatif enerji verdiğin anda fark et. Bazen hepimiz toksikleşebiliriz, toksitite verebiliriz. Özellikle hayatımızda depresif, mutsuz olduğumuz zaman. Elbette hayatında zorluklar olduğunda partnerinin destek vermesi, buna ihtiyacın olman ve bu desteği alman çok önemlidir. Bu bir kriterdir, onu söyleyeyim. Ama bir bakış açısı olarak negatifliği ve toksisiteyi benimsediysen arkadaşım, işte burada karşında partnerini uzaklaştırıyor olabilirsin. Çünkü canı sıkılmaya ve kendi enerjisinin de düşmeye başladığı noktada o ilişkide çok fazla durmamaya, yavaş yavaş uzaklaşmaya başladığını görürsün. Ama hayatındaki şartlar ve koşullar için kastetmiyorum. Bakış açısı olarak negatif zihinden pozitif zihinde olmak Çok önemli bir şey ilişkide. İlişkiyi de besleyen bir şey. Marilyn Monroe'nun güzel bir sözü var hatta. Yapay zekaya çizdirdim ve yapay zekayı konuşturdum. Hatta kendisi söylesin.
I make mistakes. I'm out of control and at times hard to handle. But if you can't handle me at my worst, then you sure as hell don't deserve me at my best.
Evet, kötü gününde yanında olmayan iyi zamanlarında hak etmez. Marilyn Monroe zaten daha önce bununla ilgili videomu izleyebilirsiniz. Çok sıkıntılı ilişkiler yaşamış birisi ve değerini gösterme ve değerinin görülmemesi konusunda çok da sıkıntılar yaşamış. Onların sonucunda söylemiş herhalde bu sözü. Olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çok da değerini bilen bir kadın değildi. Dolayısıyla değerimizi her zaman ilişkide sıkıntı buradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Erkeklerde de yetersizlik hissetmeden, yeterlilikten kaynaklanıyor. Daha çok ikisi de önemli erkek cins için. Şimdi altıncı nokta, yanlış adamı erken fark etmek çok önemli bir şey. Eğer sana kararsız sinyaller söylüyorsa bakarız, ederiz, işte ben ciddi ilişki düşünmüyorum. Başında bunu anlamak çok daha önemlidir güzel arkadaşım. Ve şunu da aklınıza bulundurun. Hani belirsizliğe gelemiyorum diyorsan arkadaşım, İlişkiler zaten çok belirli bir şey değildir. Belirli bir şey arıyorsan hiç ilişki yaşayamazsın. Kişi evlendiği zaman bile ne olacağı meçhuldür aslında. Her zaman belirsizlik vardır. Belirsizliğe hazır olmak ve belirsizlikle mücadele etmek, olgunluğa gelmek çok daha önemlidir. Belirsizlik içinde bile kendi dengeni koruyup kendine güvenebilirsen arkadaşım, kararlarını çok daha net, bağımlı olmadan verebilirsin işte. Bu yüzden önemli belirsizlikle mücadele edebilmek. Çünkü hayatın kendisi belirsiz. Ve geldik geldik yedinci maddeye. Sabrınız için teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Ve yedinci madde çok önemli. Bu bir tercih. Gözlemlediğim şeyi söylüyorum benim kendimce. İlişkilerde, ilişkilerde zarar veren şeylerden birisi de takılmak ve konuyu çok fazla uzatmak. Takıntılı olan bazı insanlar daha çok yapabiliyor. Erkek de yapıyor, kadın da yapıyor ama kadınlarda da çok sık görüyorum. Ya trip atın yani. Adam istediğini yapmasa trip atacaksın zaten arkadaşım ya. Ama benim kastettiğim şey trip atın da yani olayı çok fazla uzattığın zaman işin tadı kaçıyor olabilir. Gazı kaçıyor olabilir. Yani karşındakini evet duruşunu yap, sessizleş ama kendine bağlayan kadınlarda şunu görüyorum. Tribini atıyor ama çok uzatmıyor meseleyi. Aşırı uzatmıyor. Tekrar kaynaşıyorlar, tekrar barışıyorlar. Bu çok fazla uzadığı zaman karşı taraftan da bir yılgınlık, karşı tarafta bir bezmişlik görüyorum. Çünkü ilişki de gerçekten birlikte mutlu olmak için gidilen bir yer aslında. Dolayısıyla bunu çok çok fazla uzatmamak gerekiyor. Belli bir ölçüsü, azı kar, fazlası zarar diyorum arkadaşlarım. Yani azı kar, fazlası zarar diyorum o yüzden. Kendi değerini bilen kadınlar daha çok kendi duygularını ifade ediyor. Evet, trip atıyorsa da atıyor ama bu durumdan hızlı çıkıyor. Çok fazla büyütmüyor. Ana tekrar hemen odaklanabiliyor. Bu adamların çok hoşuna gidiyor mesela. Erkeklerin çok hoşuna gidiyor. En vazgeçilmez kadınların böyle özelliklerini toparladım.
Tabii ki burada vazgeçilmezlikten kastettiğim, bir daha söylüyorum, vazgeçilmeyi göze alabilmektir. Vazgeçebildiğin ölçüde o ilişkide rahat olursun, karizman artar, cool olursun, kendi hayallerin, hedeflerin peşinden olursun. İşte o zaman zaten o güç, o enerji artar arkadaşım. Hani benim vazgeçilmezlik bakış açım bu. Buna ilave bunları yaptığın zaman da zaten o enerji artacak. Ve bence Özdemir Asaf'ın güzel bir sözüyle sizleri uğurlayayım güzel arkadaşlarım. Çok güzel bir söz bence. Sonra çekildim bir kenara, seyrettim tüm olup biteni. Kimde ben ne kadarım, kim bende ne kadar kalmış diye. O yüzden birilerinde eğer ki az kaldıysanız gönlünde kimsenin peşinden koşmayın arkadaşlarım. Böyle güçlü hatırlatıcıları hatırlamak, şiir gibi, podcast gibi, bazı videolar gibi bunları kaydetmek, notlar almak, özellikle o yapıştığın süreçler varsa, üstüne düştüğün süreçler varsa partnerinin, bunları açıp okumak çok etkilidir. Bunlardan bir tanesi de budur mesela. Onun yerine Özdemir Asaf'ın yaptığını yapın. Şöyle bir geçin, şöyle bir bakın bir meditatif bir şekilde. Sen ne kadarsın onda, o sende ne kadar. Ama sen onda azsan peşine düşme, o zaman işte kolay vazgeçilebilir oluyorsun arkadaşım. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Görüşmek üzere.